Bu kısa belgeselin içerisinde geçen tüm bilgiler herkese açık kaynaklardan toplanmış ve kaynaklar hem yorumlar bölümünde hem de internet sayfamızda paylaşılmıştır. Herhangi bir itham ya da hakaret söz konusu değildir. Geçmişte yaşanmış olan bu olayın tekrar hatırlatılmasından başka kasıt yoktur.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Ben ise düşüncemden dolayı dört ay hapiste yattım. Aramızdaki fark çok büyük. Aramızdaki fark çok büyük. Aramızdaki fark çok büyük. Aramızdaki fark çok büyük.
Recep Tayyip Erdoğan bu duymuş olduğunuz utanç verici sözleri iki bin yılında Avusturyalı S B S Radyosu'nda söylemişti. Birçok AK Partili vatandaşımız maalesef hemen itiraz edip o an ağızdan kaçmış, kastedilmemiş bir söz, abartmayın bu kadar diyebiliyor. Ancak ses kaydının tamamını bulduk ve aynı ses kaydında bebek katiline başka bir yerde daha sayın diyerek hitap ettiğini tespit ettik. Dolayısıyla burada bir dil sürçmesi ya da benzeri bir durum söz konusu değil.
Benim siyaset yapmamı engellerlerse bu totaliter bir yapının, totaliter bir zihniyetin ürünü olur.
Peki sizin için söylemiyorum ama
Demokratikleşme sürecinin ürünü olmaz. Şimdi buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de bir sıkıntı var. O sıkıntı da şu. Muhalefetteyken partilerin konumuyla iktidardayken muhalefetten e, partilerin konumu çok farklı oluyor.
Gördüğünüz gibi Erdoğan tekrar sayın ifadesini kullanmış. Buradan net bir şekilde bu ifadenin kast edilerek söylendiği ortaya çıkmakta. Bu ifadeleri kullandığı zaman Türkiye'de gündem olmuyor ancak yedi yıl sonra iki bin yedi yılında tekrar gündeme geliyor. Avukat Kemal Kerinçsiz iki bin yedi yılının Nisan ayında yirmi iki şehit ailesi adına Kartal ikinci Sulh Hukuk Mahkemesi'nde Erdoğan'a karşı dava açtı. Dava kişi başı üç yeni kuruş manevi tazminat talebiyle başlatıldı. Burada asıl maksat elbette maddi bir tazminat ile kazanç sağlamak değildi. Şehit ailelerine üçer kuruş tazminat ödenmesi yoluyla aslında bir bakıma sembolik bir ceza talebi vardı. Mahkeme Erdoğan'ın kelle ifadesinin şehit ailelerine yönelik bir hakaret olduğuna hükmetti ve tazminat taleplerini kabul etti. Böylece Erdoğan yirmi iki şehit ailesine ayrı ayrı üçer kuruş ödemeye mahkum edildi. Dönemin başbakanı olan Erdoğan kararı eleştirdi ve hatta bazı uygunsuz sert söylemlerde bulundu.
Şahsımla alakalı düşünebiliyor musunuz? Dava açıyorlar. Neymiş? Birisine ben sayın demişim. Ve bundan dolayı açılan davada ne biliyor musunuz? Üç kuruşluk manevi tazminat davası. Hiçbir medya mensubu da ister yazılı olsun ister gö- görsel olsun, kalkıp da benim özgürlük alanıma giremez, saldıramaz, hakaret edemez.
Türk milletinden özür dilemek yerine şehitlere kelle ve bir bebek katiline de sayın diyebilme özgürlüğünü savunan Erdoğan'ın sağduyulu medyayı hedef alması kafalarda yeni soru işaretlerinin oluşmasına neden oldu. Sinirli tavırlarıyla dikkat çeken Erdoğan'ın makamını ortaya koyarak kendisine dava açılabilmesine hayret etmesi de bir başka düşündürücü nokta olarak ortaya çıktı.
Üç kuruşluk manevi tazminat davası. Niye? Acaba diğerleri tutar mı tutmaz mı? Hile-i şeriye uygulayacaklar ya.
Davayı açan taraf şehit aileleri.
Her zaman şunu biz biliriz. Suçun işlendiği yer. Eğer matbuatsa yayının yapıldığı yer. Suçlunun, zanlının neyse bulunduğu yer. Hiç alakası olmayan bir yer. Nerede? Kartal ilçesinde. Ben bunu anlamakta zorlanıyorum.
Aslında söylediği bu sözleriyle suçunu da kabul eden başbakanın sinirli tavırları dikkatlerden hiç de kaçmıyor. Erdoğan aldığı cezaya önce kendisinin inanması gerektiğini de iddia ediyor.
Adalet mülkün esasıdır diyorsak bu esas yerine gelmelidir. Bu esas yerine gelmelidir. Çünkü ben de ceza alıyorsam bu cezaya inanmalıyım. Demeliyim ki bu ceza haklı, ben de bu cezayı çekmeliyim. Şu olaya bak ya. Üç kuruşluk manevi tazminat cezası. Ne demek bu? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı bak manevi tazminata mahkum etti. Olmaz böyle şey. Yani hukuk bu kadar zedelenmemeli. Bu duruma getirilmemeli. Eğer ben bir manevi tazminata mahkum edileceksem bunun hakkı verilmeli. Öyle mahkum edilmeli. Ama ben de buna layık olduğumu kabul etmeliyim. Yoksa nefislerimizi tatmin için bu tür kararlar verilmez.
Yine aynı haber kesitinden toplumun bu konuda ne düşündüğünü beraber izleyelim.
Özür dilemeli. Hem de çok büyük özür dilemeli. Ben bir vatandaş olarak.
Özür dilemeli. Öyle kelle denir mi yani? Sizce yakışır mı bir başbakana?
Bilmeyerek de dediyse özür dilemeli tabii.
Eğer o da bu hükümetin insanıysa o cezayı ödeyecek. Özür dileyecekse dileyecek.
Bu halkın önünde üç kuruşluk cezayı yani reddeden bir başbakanı şurada suç işleyebilirim diye yani bir şey söylemek istemiyorum ama vicdanında değerlendirsin diyorum.
Özür dilemek hiçbir zaman insanı küçültmez.
Bu cümlenin Maksatını aştığını ifade etmesi yeterlidir.
Halktan özür dilemesi gerekir. Bu şekilde konuştuğu için.
Bence kelle dememeliydi, ayıp etti. Başbakana yakışmıyor.
Takdir sizin, milletin.